Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizden rica ediyoruz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ediyoruz. Sevgili Kutay, Türkçe kökenli olan isminiz kutlu, uğurlu ay, ipek, ipekli kumaş anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamanıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişilik yapısına sahipsiniz. Adınız mekanik, muhasebe, bilgisayar, öğretim, hukuk, inşaat ve benzeri alanlarda yetenekli, sistematik ve eksiksiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Ayrıntılara dikkat ederek önceden plan yapıyorsunuz. Verimliliğiniz nedeniyle çok fazla sorumluluk alırsınız ve aşırı derecede endişelenmeye önlem alarak ayrıntılara dahil olmaya çalışırsınız. Bir fikri ayrıntılı olarak inceleyerek tüm gerçekler sizin için yerine gelene kadar değişime direnirsiniz. Kasıtlı olarak hata yapabilirsiniz. Aşırı ihtiyatlı doğanız birçok umut vaat eden fırsatların geçmesine sebebiyet verebilir. Mali durumunuzu ve size ait olan şeyleri koruyarak evinizi iyi bir standartta tutarsınız ve tüm aile sorumluluğunu ciddiye alırsınız. Şefkat duygularınız saklı olmasına rağmen düşünceli bir insansınız.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duyguları taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma halleri, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebebiyet verebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişim ve dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kendine güvenen, asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz bulunuyor. Sağlığınız bağırsak sisteminde ve eklemlerde meydana gelen iltihabik durumlar sebebiyle şişme, sertleşme, ağrılar veya romatizma gibi sorunlarla karşılaşabilir. İsimlerimizde olmaması gereken harfler ve giysilerinizde doğru renkleri kullanmanız, kişiler arasındaki uyumsuzlukların sebepleri hakkında bilgi edinmeniz için videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ç, Ş, yumuşak G gibi işaretli harfler ile noktalı Ö, İ, Ü harflerini içeren isimlerin sahiplerinin ekonomik, sağlık veya ailevi yaşamsal sorunları olabileceği ortaya konulmuştur. İçinde gül hecesi geçen isimlerin genelde pek gülmediği, aksine mutsuz bir yaşam sürdüğü görülmektedir. Bu bakımdan çocuklara isim verilirken hangi ırka mensupsanız o ırka ait isimlerin verilmesi ve içinde noktalı veya işaretli harflerin bulunmamasına dikkat edilmesi çok önemlidir. İsminin içerisinde bu harfleri taşıyan kişiler nüfus dairelerinden isim değişikliği talebinde bulunarak kendilerini bahsetmiş olduğumuz bu olumsuzluklardan arındırabilirler. Sevgili takipçilerimiz, isimlerimiz renklerimizi, renklerimiz ise kişiliklerimizi belirliyor. Bu bakımdan siyah ve gri renk olmadığı, ışıksızlığı, karanlığı, karamsarlığı, depresyonu, tehlikeyi, tedirginliği, kini, nefreti, kaosu, belirsizliği, ölümü, matemi temsil ettiği ve özellikle yazın güneş ışınlarını üzerine çekerek vücut ısısını arttırıp enerjiyi çabuk bitirdiğinden renklerin enerjilerinden faydalanarak daha enerjik, renkli, pozitif bir yaşam sürdürebilmek için bu lekeleri giysilerinizde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz.
Kiloyu göstermediği gerekçesiyle genellikle kadınlar tarafından tercih edilen siyah yerine kırmızı ve mavi renklerin birleşiminden oluşan çivit mavi ve lacivert renkleri kullanmanızı öneriyoruz. Siyah ve gri lekeleri sadece rengin ışığını ve renk değerlerini vermesi için çizgi, kontür ve nokta şeklinde giysilerinizde kullanabilirsiniz. Siyah kullanan kişiler psikolojik olarak kendilerini saklamak eğilimi gösterirler ve renklerin enerjilerinden faydalanamadıkları için depresif ruh hali içerisine girebilirler. Yazın serin kalmak için giysilerinizde mavi, lacivert, mor, yeşil, turkuaz renkleri ve güneş ışınlarının etkisinde kalmamak için saflığı, temizliği, berraklığı temsil eden, aynı zamanda reflektör vazifesi görerek ışığı geri yansıtan beyazı, kışın ise sıcak tutması, canlılık ve enerji vermesi için kırmızı, nar çiçeği, bordo, turuncu, sarı ve bej tonları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bilinmediği için televizyon sunucuları dahil olmak üzere genel olarak toplumumuz kıyafetlerde yanlış renkleri ve lekeleri bir araya getirerek kullanmaktadırlar. Giysilerinizde renk uyumunu doğru yapılandırabilmek için kırmızı ve pembe renk tonlarını turkuaz ve yeşil renk tonları ile, turuncu renk tonlarını mavi ve çivit mavi renk tonları ile, sarı ve bej renk tonlarını mor renk tonları ile kombinasyon yaparak beyazı ise özellikle yazın her renk tonları ile birlikte kullanabilirsiniz. Ayrıca spor kulüpleri de formalarda ve eşofmanlarda doğru noktalarda doğru renkleri, lekeleri kullanamadığı için oyuncuların enerjisini ve motivasyonunu düşürerek takımlardan gereken verimliliği alamıyorlar. Türkiye'nin en eski kulübü renksiz takım Beşiktaş'ı buna örnek gösterebiliriz. Bu yüzden rakipleri arasında 3. sırada durmaktadır. Kulüpler takım ruhu oluşturarak başarılı olabilmeleri için sporcu analizlerini yaptırarak renkleri ve yıldızları birbirine uygun oyunculardan kadrolarını yapmaları gerekmektedir. Uyarılarımıza rağmen kulüp yöneticileri bilgileri olmadığından henüz konunun farkına varmış değiller. Milli takımlarımızda bile aynı hatalar yapılmaktadır. Sevgili arkadaşlar, mutlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturmak için renklerimizin ve yıldızlarımızın uyumlu olması çok önem arz etmektedir.
Kişiler flört döneminde birbirlerini iyi tanıyamadıkları ve uyum derecelerini bilmedikleri için evlendikten sonra gerçek kişilikler, alışkanlıklar, yaşam tarzları, renkler ve zevkler ortaya çıkınca uyumsuzluklar, huzursuzluklar, güvensizlikler baş gösteriyor ve evlilikler kısa sürede son bularak büyük hayal kırıklıkları yaşanıyor. Bu da toplumsal deformasyona yol açıyor. Takımlar da aileler gibidir. Kadrodaki oyuncular arasında mental olarak uyum yoksa spor kulüpleri de takımlardan arzu ettikleri neticeyi alamıyorlar ve sorunun nereden kaynaklandığını bilmedikleri için hemen hocayı değiştiriyorlar. Ancak değişen bir şey olmuyor. İsim analizleri kişilerin aktif, enerjik, heyecan, fiziksel güç, bükülmezlik, devamlılık, irade gücü, azim, agresiflik, itiraz, dostluk, hoşgörü, yaşama sevinci, yöneticilik, neşelilik, yapıcılık, hayat öpücüğü, atılım, ışıklılık, ilham, mutluluk, bilgi, bilge, projeci, iddialı, entelektüel, sabit fikirli, mülayim, sağlam kişilik, kendine güven ve hakimiyet, sabır, uyum, denge, huzur, inanç, amaç, sadakat, sakinlik, sessizlik, melankoli, şüphecilik, şifacılık, gerçekçilik, dürüstlük, hayal gücü, arzu ve isteklerindeki değişim dönüşüm, vizyon, asalet, özerklik, hayatın maddi anlamına verdikleri önem miktarı, merhametlilik ve yardımseverlik, şefkat, anlayış, empati duyguları, dereceleri, hayata ve olaylara bakış açılarını, fiziksel, ruhsal, psikolojik yönlerini, birlikte olmak ve evlenmek istediğimiz kişilerin bizimle, takımlar içerisindeki oyuncuların da birbirleriyle olan uyum derecelerini, gerçek karakterlerini öğrenerek uyumlu birliktelikler ve takım ruhu oluşturabilmek için doğru karar vermemizi sağlar. Kişilerin ve takımlardaki oyuncuların tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında daha detaylı bilgi edinmek için kişisel ve kurumsal danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Aşağıdaki e-posta adresinden bizimle irtibat kurabilirsiniz. Işığınızın ve renklerinizin bol olması dileğiyle hoşça kalın.